Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlere ceviz yaprağının bir özelliğinden daha bahsetmek istiyoruz. Cilt bakımı ve yine ergenlik sivilceleri, ciltte meydana gelen diğer sıkıntıları tedavi etmede çok etkili olduğunu sizlere söylemek istiyoruz. Arkadaşlar biz işte görmüş olduğunuz ceviz yaprağından elde ettiğimiz tonik şeklindeki suyumuzu hazırladık. Bunun hazırlanışını hemen sizlere anlatalım. Daha sonra kullanımı ve faydalarından bahsedelim. Arkadaşlar yaklaşık 5-6 adet ceviz yaprağı kıyıldıktan sonra bir bardak suda 1-2 dakika kaynatılıyor. Daha sonra hemen burada çayını yapmış durumdayız. Bu şekilde bir çay elde ediliyor. Bunu çay olarak içip şifalı özelliklerinden faydalanabiliriz. Aynı şekilde elde ettiğimiz bu suyu tonik olarak da kullanabiliriz. Özellikle ciltte meydana gelen deri hastalıkları için ceviz yaprağından elde edilen su çok makbul ve çok etkili. Çay olarak hazırlanan su bir parça pamuk yardımıyla yüzümüzde kullandığımız takdirde arkadaşlar ciltteki lekeleri, siyah noktaları ve yağlanmayı temizler. Böyle bir özelliği var. Bununla birlikte ergenlik sivilcelerini de çok çabuk geçmesini sağlar. Bu ceviz yaprağından yapmış olduğumuz tonik. Diğer bir önemli özelliği bu fazla miktarda bunu kaynatıp banyo suyu olarak kullanıldığımızda vücuttaki bütün egzemaları ve yine diğer vücut mantar ve cilt kaşıntılarını da ortadan kaldırır. Bu yaprağın bolca hazırlanan suyu ile. Aynı zamanda ciltte oluşan deri hastalıklarının ve yıpranmaları da bu suyla yine tedavi edebiliriz. Uzun süre bunu düzenli olarak kullandığımızda botoks etkisi göstererek cildi gerginleştirir ve sıkılaştırır. Bir hafta boyunca kullanıldığında bu görülecektir. Aynı zamanda yaşlanmaya bağlı kırışıklıkları engellemek için de ceviz yaprağı suyu kullanılır. Özellikle her gün sabah bu suyla yüzümüzü yıkadığımızda kısa bir süre içerisinde yine cildin parlaklaştığını ve gerginleştiğini göreceksiniz. Arkadaşlar ceviz yaprağının gerçekten mucize birçok faydası var. Bu zaman zaman bunlardan bahsediyoruz. Bugün de yine cilt üzerindeki etkileri, cilde faydası ve kullanımıyla ilgili sizlere bilgiler sunmaya çalıştık.